Ey evlat! Daha ne kadar ilme çalışacak ve ameli unutacaksın? İlim defterini biraz dür, amel defterini açmaya başla. Yaptığın şeyler ihlaslı olsun. Olmasa felah bulamazsın. Bilgi toplamanın yeterliliğine inandın, onu yeter bildin. Sen Hakk'a kafa tutar oldun. Yaptığın şeyler bunu gösteriyor. Gözlerinden haya duygusunu attı. Hak daima seni görmekteyken uzaktan bakıp görmeyen eyledin. Zannını böyle oldu. Boş arzularını ele aldın. Bir şeye mani olmak için kötü arzularına kapıldın. Ve o arzunun emriyle hareket eder oldun. O hale göre boş arzular seni yıkacak, bunda şüphen olmasın. Bu hallerinde Allah'tan utan. Onun hükmüne göre amel et. Zahir hükümlere göre yaptıklarını yürütecek olursan o amel seni Allah'a yakın kılar. Allah'ım bizi gafiller gibi unutma, koru. Günahlara belenirsen afetler gelir, üzerine yıkılır. Tevbe eder, istiğfara devam edersen onlar sana gelmez, etrafına düşer. Elbette insana bela gelir. Ondan kurtulan azdır. Sana düşen Allah'tan sabır dilemektir. Bela ve afet geldiği zaman beraberinde sabrın bulunmasını, kabullenip uyabilmeyi de birlikte getirmesini dile. Ancak hakla aranda selamet böyle olur. Böyle olunca da kalbinde karışıklık olmaz, dış kalıbında olur. İç aleme geçemez, dışta kalır. Zahirdeki fani mülke zarar olur, dinine bir zarar gelmez. Dolayısıyla gelen tecrübe yollu biliye nimet olur, felaket olmaz. Ey içi bozuk! Allah'a inanman, peygambere uyman bir isme dayandı, mana bakımından iflas ettin. Bu iflasla yetinmeye kaldın. Bu hal içini de dışını da yalanladı. Şüphesiz dünyada zelil yaşadın. Asi adam nefsini perişan eder. Asi adam kendini rüsva eder. Ey bilgin! İlmini dünya yapılarıyla kirletme. Azizi zelile değişme. İlim azizdir. Zelil, halkın elinde duran dünyalığa denir. Nasibinde olmayanı sana vermeye halkın gücü yetmez. Ancak kısmetin onların elinden geçer gelir. Sabırlı olur, nasibini beklersen muhterem olduğun hale gelir. Yazık, anlayışın kıt. Rızık alan hiç kimsenin rızkını vermeye güçlü değildir. Bir kimse ki almaya muhtaç, o kimseye zerre veremez.
Allah'ın taatiyle uğraş. Bir şeye ihtiyaç vardır, o sana öğretir ve anlatır. Yararına olan şeyler sana gelir. Hak Teâlâ bazı kelamında şöyle buyurur. O ki zikrinde olur, benden dilekte bulunamaz. Ona verdiğim dilekte bulunana verdiğimden daha çoktur. Kalbin karışmadığı dil zikri fayda getirmez. O zikirde fayda yoktur. Asıl zikir, kalbin zikri, sırrın zikridir. Dilin zikri ondan sonra başlar. Hakkı anmanın hakiki zevkini bulduğun zaman beni zikrediniz, sizi zikredeyim. Bana şükrediniz, küfre düşmeyiniz. Mealine gelen ayet-i kerimenin sırrı zuhur eder. Onu an ki seni ansın. Onu an ki hataların, günahını kalmasın. Taat sahibi olasın, isyanın olmasın. İşte o zaman seni anar. Sen de halkı bırakır onunla olursun. Ve onu anmak seni bir şey istemekten alıkoyar. Bütün maksudun o olur. O zaman cümle arzunu bırakırsın. O senin bütün arzu merkezini teşkil ederse onun ilim hazinesinin anahtarı eline teslim edilir. Allah'ı seven kimse başkasını sevemez. Hak sevdirmez. Zatından gayri şeylerin sevgilerini kalbinden çıkarır. Bir kulun kalbinde hak sevgisi yerleşirse başka sevgiler kendiliğinden çıkar gider. Hak Teâlâ sevgisini kulun bütün duygularına içirir. Artık içi ve dışı onunla meşgul olur. Hem sureti hem manası onunla olur. O kulunu kendi zatı için hazırlar, adetlerden çıkarır, Ümran şehrinden dışarı atar. İşte asıl sevgi bundan sonra başlar. Senin aklın yok mudur ki ona konuk olmaya hazır olmadın sen? Hiç mi bunu düşünmedin? Bir gün sıran gelecek. Ölüm meleği gelip hayatını yeniden oynatır. Ehlinden ve sevdiklerinden ayrılırsın. Çalış, ruhun alındığı zaman Allah'a kavuşmayı sevmez olmayasın. Ahirette sana lazım olan şeyleri ara. Ölümü bekle. Bunu yapacak olursan, hak katında dünyada gördüğün şeylerin en iyisini görürsün. Ey evlat! Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cahile bir defa yazıklar olsun, alime 7 defa. Cahile bir defa sebebi bilgisiz kalışı. Alime 7 defa sebebi o bildiğiyle iş tutmayışı. İlmin bereketi ondan uzaktır. Yalnız vebalini yüklenmiştir. Öğren, sonra amel et. Sonra halkı bir yana at, hakla ol. Hak sevgisini kalbine yerleştir. Hakla olma arzusu ve onun sevgisi sende ciddi bir hal alınca Mevla seni kendine yaklaştırır. Kendi öz varlığına iletir, orada yok eder. Sonra o dilerse seni halka teşhir eder, arzu buyurursa halk arasına katar.
Dünyalık nasiplerini bol bol almak için her varlığı sana iletir. Rüzgarı sana emirle gelir. Onun bilgisi seni kuşatmıştır. Yaptıklarında hakla müttali olur. Bunlar kendi varlığını bıraktığın anda gelir. Onunla halka karışırsın senin ne deyin. Nefsin şomluğu, uğursuzluğu ölür. Tabiatı zararlı halini yitirir. Her şey sana bol gelir. Nefis, heva ve tabiat onlardan kısmet alamaz. Kalbin daima haklı olur. İşitiniz ve tutunuz. Ey hakkı bilmeyen cahiller! Allah'ın sevdiği kulları anlamıyorsunuz. Ey evlat! Hak daima haktır ve odur. Batıl sizsiniz. Ey halk! Hak sırdadır. Kalpte ve mana aleminde yaşar. Batılsa nefiste, hevada, tabi istek ve haktan gayri şeylerde bulunur. Şu kalp hakka yakın olmadıkça felah bulamaz. Hak azizdir, celildir. Evveli, ahiri yoktur. Boşuna sıkışma, zavallı içi bozuk. Yanında hayır diye bir şey yoktur. Dediğim hallerden sende bulunmaz. Sen ekmeğin ve katığın kölesisin. Hevaya kulsun. Emrinde bulunduğun efendinin ve altın bendesisin. Doğru olan kalp halkı bir yana atar, hakka doğru yolculuğa başlar. Yollarda bir şeyler görse selam verir ve geçer. İlmiyle amil olanlar Peygamber Efendimizin varisleridir. Geçmişteki büyüklerin vekilleridir. Arta kalan halksa onlara yardımcıdır. Onlarla iş yaparlar. Dinin gereklerini onların vasıtalarıyla yerine getirirler. Onlara iyiliği, kötülüğü söylerler. Cümle halk o sevgili kulların emrine hazır bekler. O büyük insanlar kıyamet günü peygamberin yanında bulunur. Rableri tarafından peygamberlere ne verildiyse onlara da verilir. İlmiyle amel etmeyenin cezası büyüktür. Bunu Hak Teâlâ bize şu ayetiyle haber veriyor. Onun misali üzerine kitap yüklenen eşeğe benzer. Eşek kitaptan ne anlar? Yalnız yükünü taşır ve yorulur. Bir kimsenin ilmi çoğalınca Allah'tan korkusu da çoğalmalıdır. Bilgi çoğaldıkça Hakk'a karşı itaat ve ibadet de artmalıdır. Ey ilim iddiasında bulunan, hani ağlaman? Allah korkusundan gözyaşın akıyor mu? Hani çekinmen? Korkun ve günahları itirafın nerede kaldı? Nefsinle cenk etmek ve onu terbiye etmek yok mu? Onu hak tarafına çağırmak nerede kaldı? Bunlar sende yok. Bütün derdin cübbe, sarık, yemek ve evlenmek, dolaşmak, mağazalara girip çıkmak, halkla oturup bol bol sohbet etmek.
Gücünü bu gibi şeylerden beri kıl. Onlardan sana gelecek bir kısmet varsa gelir, üzülme, kendini ferah tut. Bekleme yükünden kurtulursun. Hırs ağırlığı seni almaz. Ey evlat! Huzurun boş, iyi değil. Kötü huylarından hasıl olan pislik henüz temizlenmedi. Seni ne yaparım? Kalbin sıhhatli değil. Onda tevhid filizi vermedi. Onda ıslah sıhhatı bulamadı. Ey uykudakiler! Sizi unutup uykuya dalmayan biri var. Ey kaçanlar! Sizden kaçmayan ve daima beraber olan bir şah var. Ey unutkanlar! Sizi unutmayan bir Mevla var. Ey terk edip gidenler! Sizi terk etmeyen bir Mevla bulunuyor. Ey evlat! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Onun genişlik kapısı açılır, onun uzağı olmaz, onun iyilik kapısına az zamanda varırsınız. Ümitsizliğe kapılma. Yapan Allah'tır. Bir darlık gelir, az sonra geçip gider. Sen sabırlı olmaya bak, beladan kaçma, sabırlı ol. Ufak tefek sıkıntılar temel kaideler arasındadır. Her şeyin kökünde bunlar çıkar. Peygamberlik halini ele al. İçinde bela ve sabır vardır. Velayet halini al. İçinde darlık, yanında da sabır mevcuttur. Belalar da onunla defolur. Belanın olmadığı yerde sabır da bulunmaz. Beladan kaçan sabrı bir yana atar. Sabrı bırakan cümle manevi hallerden mahrum yaşar. Sabrı bırakıp kaçan velayet, marifet, hakka yakınlık hallerinden uzak olmayı arzu etmen demek olur. Sabra yapış ve çalış. Sırrın ve kalbinle Rabbine yönelmek istiyorsan böyle yap. Bilgi sahipleri, veliler ve ebdal, velilerden bir kısmı peygamberin varisleridir. Peygamberler her varlığın üstündedir, varisleri ise daima önlerinde el pençe divan durmaktadır. Daima hak ve hakikate halkı davet ederler. Bunlar peygamberlerden aldıklarını satarlar. İman sahibi yalnız Allah'tan korkar. Başkasından ne korkar ne de bir şeyler bekler. Onun kalbine hak tarafından kuvvet ve kudret konmuştur. O kuvvet sayesinde Hakk'a yaklaşır. Kalbi hakta, kalıbıysa yerdedir. Allahu Teala onları haber verirken şöyle buyurdu. Onlar katımızda sevilmiş ve seçilmişlerdir. Onlar zaman ve mekana göre seçme insanlardır. İç alemleri temizdir. Vücutları sağlam ve nur gibidir. Bu sebepten halka minnet etmezler. Bütün alışılmış şeyleri bir yana atarlar. Onlar öncü olarak yürümektedirler. Her şeyi ve işe yaramaz ne varsa hepsini öteye bırakırlar. Onlar insanların kötülüklerinden daima kaçar giderler. Yalnızlıktan hoşlanırlar. Harabeleri seçerler. Deniz sahillerini gezerler. Kimsenin bulunmadığı yerler hoşuna gider.
Mamur şehirler onlara garip gelir. Sahraların yetiştirdiği otları yerler. Gıda için onlar bitkiyi kaynatır, suyunu içerler. Halk arasında vazifeleri bitince kaçarlar. Bir yabancı gibi köşelere sığınırlar. İşte bunu yaptıkları için hak yakınlığını kazanırlar. Onunla ülfet eder ve sevmeye gayret ederler. Onların binaları peygamberlerin binalarıyla durur. Doğrular ve şehitler onlara birer komşudur. Bununla beraber iç alemleri halkla doludur. Ona hizmet ve ibadet etmekten geri durmazlar. Geceleri ve gündüzleri onun uğruna geçer. Aşkların rahatı, ülfeti, sevenlerin huzuru hakla olur. Ey evlat! Dünyada her şey lazım. Tatlı olanın yeri var, acının da. İyiliğin ve fesadın da bir gereği bulunur. Dert olur, sefa vardır. Tam safa halini istiyorsan kalbinden halkı çıkar. Her varlığını hakka bağla. Dünyadan kalbini çek. Çocuklarını Rabbine emanet et, ona teslim et. Kalbini her şeyden temiz olarak çıkar. Ahiret kapısına yönel. Yönel ve içeri girmeye gayret et. Her şey bir gayeye matuftur. Onun için yapılır. Bu dünyayı bırakıp öbür aleme yönelmek, Hak Teâlâ'yı bulmak içindir. Ahiret alemine geçtiğinde aradığını bulamazsan hemen kaç. Ona yakınlığı ara. Onu bulduğun takdirde her şeyi bulmuş sayılırsın. Allahu Teala'yı seven gayrine neyler? Cennet, derece ve makam arayanlar içindir. Manevi tüccarlar onu ararlar. İşte bunun için dünyayı bir yana atan öbür alemde arzusunu bulur. İşte bu manaları dile getiren bir ayeti kerime. Orada nefislerin hoşlandığı, gözlerin bakmakla zevk alacağı şeyler vardır. Her şeyin derununda gizli manalar vardır. Onları anlamak icap eder. Her şeyin keza kendine göre bir şeyi, bir anısı vardır. Kalbin anısı nasıldır? Sırrın anısı nasıldır? Mana alemi ne gibi anılar taşır? Bunları anlamaya gayret et. Cennet oruç tutanlar, namaz kılanlar, kötülükleri bir yana atarak şahsi kötü duyguları bırakanlar içindir. Oruç içinde oruç vardır. Bahçe içinde bahçe vardır. Ev içinde ev vardır. Birine varmak için öbürünü terk etmek lazım gelir. Sizden iş istiyorum. Söz deyin. Söz etmeden iş tutunuz. Allah'a arif olanlar her işini hak için yaparlar. Başlarında demir dövülse ses etmeden vazifelerine devam ederler. Yerde gezerler. Yeryüzü her an değişir. Başka şekle bürünür. Ama onlar buna aldırış etmezler.
Hak ehli yalnız Allah'ı bilir, başkasını görmez, başkasının sözünü işitmez. Onların kalbi vardır, dilleri konuşmaz. Onlar kendilerini yok etmişlerdir. Başkaları da onlara göre yok gibidir. Bu halleri Allah'ın dilediği zamana kadar uzar. Allah dilerse onların kalbini lisan yapar. Onlar köklerinden ayrılmış gibi şahıslarına çekilirler. Rahmet ile, şefkat ile hak varlığına ererler. Zaten onlar hak içindir. Başkasına olamazlar. Yalnız öz varlık için seçilmişlerdir. Musa peygamberin hali de böyleydi. Hak Teâlâ ona şöyle hitap etti. Seni varlığım için seçtim. Ve Hakk'ın varlığını dile getiren bir ayeti kerime. Ona benzeyen şey yoktur. O bizzat işitir ve görür.